Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ailenizin kanalına hoş geldiniz. Yeni bir pazar sohbetinde daha bir aradayız. Bu defa ben varım. Sevinen de olacaktır. Mutsuz olan da. Ama birazcık arkaya yeşillik koyduk. Çiçeğimiz Benjamin'le tanışın. Kendisi erkektir. Evet Hasan abinizdeyiz. <laughs> Toparlan. Hepiniz hoş geldiniz. Topu teşekkürler. <laughs> Yeni bir pazar sohbetinde daha birlikteyiz izlerken program yavaş yavaş elden gidiyor gibi sanki. Estağfurullah. Çözmüşsün. Ee, e, sokağa çıkma yasa kısıtlaması diyelim biz ona. Onun son günündeyiz. Bugün. Evet. E, evli çiftler için. Herhalde baş belası günler diye düşünüyorum. Arada kapışıyoruz biz Hasan abinle. Bende hiçbir şey yok. Bende sorun yok. Sorun da bu. Hasan abiniz tepki vermiyor. Kim der ki <laughs> bu değerli bu sevimli çift cam sildi. E, programa başlamadan önce akvaryum gibi evimizin camlarını sildik öyle değil mi? Evet. Evet. Yani sevimli eşim sadece bez falan tuttu ama. Neler pos. yaptığımı sayabilirim karantina süresince. Hadi buyuz. Doğru. Yemek. Yani aç kalırız. Kentucky Fried Chicken tadında tavuklar yapıyorum. Keşke mutfakta da görseniz Hasan abi. Özel abimizi. bir pürem var patates püresi onu yaparım. Çünkü kimin ekolünden geliyorsun? Neydi babanın adı? Hatırlarsın birazdan belki. <laughs> bir İngiliz efsanesinin ekolünden geliyor Hasan abiniz. Çok lezzetli yemekler yapar. Ee, dilimin de ucunda adamın adı. Yani neyse masterclass derslerini almıştım onun. Evet. Ee, başka ne yapıyorum? paspas pas yapıyorsun. Yok yemeklerden bir şey daha yapıyordum ya. Puding yapıyorum çok güzel. Doğru. Bunun gibi olaylar. Evet, pazar sohbetine tekrar hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi. Bu hafta haberlerimiz var baya. Ne güzel. Bertan Seven ve Oktay Sığırcı'ya da katkıları için her zamanki gibi teşekkürler. Ayrıca katıl destekçilerine de buradan teşekkürler. Kendine Büyüksünüz. Eksik ben de sizlerden biriyim. <laughs> en büyük paketlerden biriyle eşme destek oluyorum. Ne desem yapar. Teşekkürler. Ee, bunun dışında başka nasıl gidiyor bu günler? Yani ben sıkılıyorum sizi bilmiyorum, bilmiyorum ama bunu almaya başladım. Yavaş yavaş geliyorlar bana. Az önce kedi fotoğrafçılığı denedim. Çünkü evde yapılabilecek fazla bir şey yok çiçeklerimle daha çok ilgilenmeye çalışıyorum. Maşallahları var. Her katıldığım programda bir tanesini arkama ya da aramıza getirip tanıtacağım. Tamam. O zaman de doğru yavaş yavaş ilerleyelim. Evet buyurun. Ha, bu arada ne izliyoruz ne ediyoruz kısmında hemen bir uh, e, Westworld'e devam ediyoruz. Evet. Tales from Loop'un ilk bölümünü izlemiştik. Doğru. Devam etme ihtimalimiz var. Yokluktan durmayarak. gideri olabilecek hı hı. bir dizi tespiti yapmıştık dram çünkü çok yoğun Bir de benim ilk bölümde hoşuma gitmeyen bir detay oldu. Ben de iki detay. Yani oldu. hayat, yani bir bilim kurgu dizisinin de çözüm noktasındaki replik ya hayatta da böyle şeyler olabiliyor olmaz. Olmaz tabii onun dışında Last Dance'in ilk bölümünü seyrettik. Spor belgeseli sevenler, özellikle Michael Jordan ve basketbol hayranları için uzun zamandır beklenen ESPN tarafından üzerinde uzun yıllardır çalışılan bir belgeseldi. Amerika Birleşik Devletleri'nde ESPN yayınlıyor. Ee, Geri kalan ülkelerde Netflix, eğer hı hı. basketbolu sevenler varsa. Sadece basketbol sevenler değil, iş hayatıyla ilgili de pek çok şey var. Tabii tabii. Hayata Onunla, dair. Evet, Çünkü... hayata dair çok değerli. Özellikle iş hayatına dair örnek alınacak aslında böyle mottolar var, minik minik cümleler var, ilham noktaları var. deyip susun. Başarılı. Ee, Ozark'a devam ediyoruz, iyi gidiyor. İyi gidiyor. İyi gidiyor yani Allah için. O şekilde devam ediyoruz. Westworld demişken de Westworld dördüncü sezon onayını aldı. Yaşasın. Ee, ama biraz sanki herkes bir önceki bölüm için, altıncı bölümde yanılmıyorsam bir sallandı dizi hayırdır falan dedi. Hı -hı. Biz de dedik. Ee, ama yine de genel olarak fikir ve o fikrin sunumu noktasında başarılı. Ayrıca THR'ın haberine göre de altıncı sezona kadar devam edip final yapacağı açıklanmış. Yani dedikodusu var diyelim açıklanmış demeyelim. Ya o kadar uzama sayı iyi olur bence ya. Yani Üçüncü sezonda üç sezon daha ne anlatacaklar Tabii bambaşka bambaşka bir dünyaya giderse olay yani dünyada yani fiziksel anlamda demiyorum hikaye anlamında bilmiyorum bilmiyorum. Yani siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben sakız gibi uzayan dizilerden sıkılıyorum. Evet. Game of Thrones'u burada örnek verebiliriz aslında. Son sezon. Ee, yani söyleyecek. son bir iki sezon olmasa da olurdu ki önceki sezonlar ne kadar bağlayıcıydı, ne kadar bizi e, ekrana sürüklüyordu, heyecanla bekliyorduk diye düşünüyorum. Ee, videosunu hafta içinde yayınladım. Devs iyi bir örnek bu konuda. Devs çok iyi bir dizi. Top, temiz toparlayıp bıraktı önümüzde Evet, bence öyle olmalı. Evet. Aslında saçmalamadan hani de, falan böyle. Kesinlikle ve belki hani bundan yıllar sonra yapılıyor ya şimdi Hı -hı. bambaşka bir bakış açısıyla devamı anlatılabilir. Tanında bırakacaksın. Hı -hı. Hep böyle belleklerimizde yer edeceksin diye düşünüyorum. Evet. Bu arada ben biraz flu gözüküyorum tabii netleme baklama nedeniyle. Şey, ıı, perdeyi açtığımız için olabilir mi? Hayır, sevgili Süşey'inle ilgili. O zaman Benjamin <laughs> hemen? Yok yok, yo, dursun artık. <laughs> Efendim e, bunun dışında Blue TV'den iki yeni dizi projesi bir de özel yapım film projesi e, geliyor. Onun bilgisi geldi. Aslında birini biliyorduk zaten. Dizinin ismi Saygı bir Ercüment Çözer dizisi. Hı hı. E, Besatçı'ya spin-off olacaktı. Hı hı. Ve Besatçe'nin e, belalısı mı desek? E, er, Ercüment Çözer'in eksen alan bir spin-off işlerin... dizisi başrolde olacak Başrol, şey canlandırdığı, canlandırdığı karakter, karakter hatırlatmak Hı -hı. için aslında şey. tabi Besatçı'nın devam edilmesini istendi yani bir sezon daha ki hani bıraktığımız Hı -hı. noktada da öyle bir beklenti vardı yeni sezon kastı falan da belliydi ama anlaşmazlıklar nedeniyle devam edemedi ama zaten de hani belki sonra devam edebilir çünkü araya işte bu salgın malgın girince Hı -hı. zaten devam edemeyecekti yani Evet. Bunun dışında Yeşilçam diye bir başka proje var. İlk sezonun senaryo yazım süreci tamamlanmış. Bir film yaparım hastalar iyileşir mevsimler değişir diyen uslanmaz aşık Semih Ateş'in hikayesini anlatacakmış. Özel yapım bir sinema filmi de var. İnsanlar ikiye Ayrılır ismini taşıyor. Blue TV'nin işleri bu arada hı hı. iyi oluyor yani kalbur üstü işler çıkarıyor. Konusu ilginç sevgili arkadaşlar bankaların çeşitli sebeplerden peşine düşemedikleri borçları satın alıp her ne pahasına olursa olursa olsun tahsil etmeyi kendine misyon edilmiş bir şirketin çalışanlarının hikayesiymiş bu değişik olabilir yani Türkiye şartlarının da bunun dışında da yine streaming platformlardan devam edelim Netflix'in Baş içerik sorumlusu Ted Sarandos bu hafta içi bir açıklama yaptı. Covid-19 nedeniyle çekimlerin durduğu süreçte film ve dizilerin büyük kısmının daha önceden aslında çekildiğini ve kendi arşivlerinde bulunduğunu 2020 yılı için yani bu içinde yılın bulunduğumuz yıl için bir sıkıntı yaşamayacaklarını söylemiş Netflix'in ancak 2021 ile ilgili Elinde, e, proje dağıtımlarında olacak. evet birazcık bir yavaşlama olabilir. Yani oraya da sarkan işler olacaktır mutlaka ama Bu arada Netflix kullanıcı sayısını katlayarak artırmaya devam salgın ediyor. Döneminde, yeni değil mi? Bütün streaming e, yeni platform. veriler de öyle e, aslında hani Netflix biraz öne de çıkıyor nostalji çok yaşayacağız herhalde. Eski diziler, izlemediğimiz diziler ön plana gelecek. Dijital platformlar da bu ara çok tıklanıyor. Benim blogda da öyle bir durum var. Hiç aklıma gelmeyen filmleri, dizileri araştırıp okuyorsunuz. Bu da beni şaşırtıyor. Belki hani o geçmişe yönelik listeler yapmalıyız biz. Yani ben liste yapıp sen ön planda anlatmalısın diye düşünüyorum. Yani olabilir. Evet. evet. Bir içerik açlığı var çünkü. Evet. Ne Siz önerilse... Fikrimizi kimse çalmasın. <laughs> ne önerilse herkes açık şu ara öneriye çünkü her şey popüler olan her şey izlendi. Evet. Geriye hani kimsenin bilmediği ama iyi işler kaldı evet. gibi. Evet. Yazmadığımız, çekmediğimiz, evet. biliyorsun çekmediğimiz bir tür, bir sürü film ve e, dizi var. Bir de biz film ve dizilerin Google'ıyız. Son pise hemen söyleriz. Evet. <laughs> ee, bir başka streaming platform haberi de HBO Max'ten. Zaten aslında bu bildiğimiz bir haberdi. 27 Mayıs'ta yayına başlıyor HBO Max. Hı hı. Şimdilik sadece Amerika'da hizmet verecek. 2021 yılında da global pazara açılması bekleniyor. Dizilerin şahı HBO'nun HBO online streaming platformu. Bir önceki haberinle o zaman şimdi bu örtüşen bir haber. Hı -hı. Netflix 2021'de güçsüzleşecek Hı -hı. ya da işte elinde fazla Hı -hı. içerik kalmayacak ama HBO Max Ama çıkacak. HBO Max'in dizi proje yani elindeki projeler de sekteye uğradı salgın sürecinde. Ama Öyle geçmişe yönelik bizim izlemediğimiz işte, çok proje var. Işte ne bileyim Fransızlar, İtalyanlar. Tabii, tabii Her şey oraya geçecek yani içerik, eski içerikleri. Hı -hı. işte Çernobiller bilmem neler. Evet tabii e, 2021'de globale açılacak ama Türkiye'deki durumun ne olacağı meçhul. Çünkü Türkiye'de içeriklerinin tamamını neredeyse eksiksiz olarak e, beyin yani Dizi Türk veriyor. Ama o da ayakta kalacak mı acaba? Ha, Türkiye'den onlar çıkar mı çıkmaz? mı bilmiyoruz tabii oralar karışık ama yani, yani e en azından baktığında bir, bir kıyamet kopuyor. Lis, lisans noktasında şu an içerikler Digitürk'te Türk'te o e, oradan bir kopuş yaşanması gerekiyor HBO Max'in Türkiye'ye girmesi için ama zaten Türkiye'ye genelde geç giriyorlar. Evet. E, i̇lk ilk planlamada biz yokuzdur büyük ihtimalle. Hani. Ben de tam tersini düşünüyorum. Disney Plus bile Plus, Disney Plus önümüzdeki yılın e, son ne göre gelecek biliyor şu. Doğru bir değerlendirme yapmamıştır <laughs> bence. Mandalorian'la yani Star Wars haberlerimiz var. Bak hiç inanmayacaksınız. Bir tane arkadaş yani değişik bir profilde benim takipçilerim var. Star Wars haberlerinin halde demiş. Ki, geçen hafta geçen hafta Star Wars haberi yoktu. Ne Salgın olmayın, nedeniyle ne yapsın bu adam gelmiyor. Yani? <laughs> Niye yok falan diye böyle. Yani yok olsa hani dükkansız ama size. yok. Mandalorian'ın sezon 3 e, ön Planlama çalışmaları başladı. Hı hı. Tabii bazı e, heyecanlı arkadaşlar bunun dizi çekimleri başladı diye algılamış, algılamışlar. Öyle bir şey yok tabii ki bu dönemde zaten herhangi bir prodüksiyon çalışması yok. Sadece konsept sanat çizimlerinin e, çalışmaları başlamış. Bu da bize bir üçüncü sezon geleceğini e, anlatıyor. Chiang isimli bir konsept art sanatçısı var. Yıllardır yani 20 yıldan fazladır Lucasfilm'de çalışan o işlerin başında zaten çok başarılı bir isim. Hı hı. Ee, onunla birlikte bu pre-production çalışmaları başlamış. Bunun dışında 4 Mayıs'ta çok özel bir iş geliyor. Disney Plus üzerine yine 8 bölümlük Mandalorian belgeseli John Favreau ve aktörlerin. Keşke şu kaskı taksaydın sen bunu. Haberi <laughs> aktörlerin katıldığı ve hani çekim süreçlerini çünkü çok yeni çekim teknikleri de kullanıldı Mandalorian'da. Bunları anlatacak olan bir belgesel serisi gelecek Disney Plus'a evet. 4 Mayıs'tan itibaren. Ben de merakla bekliyorum öyle şeyleri çok severim. Bir Star Wars haberi daha. <laughs> Bir tane daha vardı aslında. Bitti mi, bitmedi mi? İşte bir Star Wars haberi daha. Netflix'in sevilen dizisi Russian Dolls'un yaratıcısı Leslie Headland Disney Plus platformu için bir Star Wars dizisi hazırlayacakmış. Bu haber geldi. Ooo. Kendisi bir kadın yönetmen ve yazar. Headland'ın kendisinin kalemi alacağı dizinin merkezinde kadın bir karakter olacak yine. Ee, ama şu an konusu belli değil. Bir e, aksiyon, gerilim ve içinde e, bu uzak doğu hmm. sanatları böyle olan falan Destansı ne olabilir. anlatacak bilmiyoruz. Artık bir Jedi hikayesi mi anlatacak yoksa daha başka bir şey mi, daha karanlık bir hikaye mi? E, ama tabii da olsa çekiyorlar. Şimdi Star Wars'ta ne işi var dememek lazım. Bu Star Wars külliyatını sindirmek ve ee, anlatma yani Jean Favre'nin e, muazzam kusursuz bir Mandalorian dizisi yapacağı kimse düşünmezdi yani. Niye o düşünürdü? Niye? Yani o hikayeyi çok iyi bilen biri ee, aynı i̇şte zamanda hayranı. O yüzden yani herhangi bir şekilde zarar vermeyip taşlandıracak bir eser yani, ortaya koyabilir. Ben hiç öyle düşünmemiştim. Ben çok iyi bir Star Wars filmi çekerim diyen biriyle ben iyi bir Star Wars filmi çekebilme ihtimalim var. Çünkü diyen biri arasında fark olduğunu düşünüyorum. Yani altyapısı güçlüyse. <laughs> bir Star Wars haberine daha ne dersiniz? Çok şok şok dandan dandan diyecektim. <laughs> Sam Witwer George Lucas'ın Clone Wars 7. sezonuyla ilgili bir olayını anlatmış. George Lucas... Orada Trak geliyor. George Lucas deyince geçmişi hatırlıyoruz. George Lucas ne <laughs> yapıyordu? Ne ediyordu? Duygulandı. <laughs> <George> Tekrar <Bora. gülüyor> hayatımıza gir. Sen de bu arada toparlan. Toparladım. Dave Filoni'yi aramış biliyorsunuz. Clone Wars'un başında Dave Filoni var. Dave Filoni de artık e, Lucas'ın kankası gibi oldu. O da onun çiftliğinden çıkmıyor. E, ona bazı bölümlerle ilgili bazı feedbackler varmış ve bunun işte hani kale alınacağını düşünüyormuş. Lucas bu aralar oralarda çok dolaşıyor. Dev Filani zaten eski adamlarından Clone Wars'un yaratıcısı ve Star Wars'un bütün olaylarında hep yancısı. John Favre de kankası. O da onun çiftliğinde yemek falan yapıyordu. Yani dolayısıyla Lucas, George Lucas'ın kendisi Mandalorian setinde de sık sık görülüyor bu arada. Hı hı. Mandalorian setine de bizim manyak CEO'yu almıyorlar. Lucas film CEO'su Kathleen Kennedy'yi. Orada baya böyle acayip bir muhabbet dönüyor. Ee, Neil Gaiman sevenlerse Netflix tarafından dizi uyarlanacak e, bir hikayesi var Neil Gaiman'ın e, bu birçok e, fantastik hikayesini biliyoruz ünlü yazarın e, Sandman bir çizgi roman uyarlaması olacak ee, uzun süre yayınlanmış bir çizgi roman bu ee, birinci sezonun senaryosunun yazıldığını oyuncu seçimlerine başlandığını yönetmenlerin işe alındığını setin kurulmaya başlandığını ama korona virüsü yüzünden yapım aşamasının durduğunu söylemiş Kayman ee, son derece de ilginç bir hikayesi var iç içe geçmiş evrenler rüya ve gerçeklik arasında gidip gelen bir böyle fantastik hikayeyi ele alacak Hadi bir çeşit süper kahraman gibi ama değil gibi de yani değişik. Erteleme üstüne erteleme yiyen filmler var. Ertelemenin, ertelemelerin, ertelemelerinin haberini veriyoruz artık. New uh, Warner uh, Bros yeni vizyon tarihlerini de açıkladı bu hafta. New Ark 12 Mart 2021'de geliyor. Reminiscence 16 Nisan 2021'de. Batman, The Batman yeni Matt Reeves'in. Ee, 1 Ekim 2021'de pa ya biterse o da tabii çekilirse <laughs> Elvis Presley e filmi çekiliyor bak ondan haberimiz yok 5 Kasım 2021 King Richard 19 Kasım'a gidiyor 2021 bunlar hep ee, The Flash filmi çekilecekti 3 Haziran 2022'ye Shazam mı sevmiş bilmiyorum yani aslında farklıydı, <laughs> eğlenceliydi, eğlenceliydi ama, e, çok orta yollu, böyle çok Basit, tutulmuş, daha çocuklara yönelik, gençlere bile diyemeyeceğim. Hmm. Ama şeydi, farklıydı yani. Çok sıkıldığımı söyleyemem. Ben de sıkılmamıştım. Çok ama evet, bayılmamıştım evet. ben. Evet. 4 Kasım 2022'ye artarmış onun da vizyon Hı -hı. tarihi ikincisinin yani. <laughs> Bu arada C.C. Abrams'ın duracak hali yok. Her kapıyı açıyor, her kapıyı kapıyor kendisi. HBO Max'i 3 yeni dizi birden çekiyormuş. İşte ben aslında hani diyorum ya hani Netflix'e böyle bıngır bıngır geliyor diye. Bak bu taraftan da güçlendirmiş HBO Max'i. E Tabii o zaten yani. E, Duster isimli bir dizi çekecek. J.J. Abrams'ın projelerini dinliyoruz şu anda <laughs> sanat abimizden. Bir. E, 1970'li yıllarda Güneybatı'da gün geçtikçe büyüyen tehlikeli ve berbat bir suç çetesi için şoför olarak çalışan bir adamın hikayesi dastır. Yakışır iki. Overlook bundan daha önce söz etmiştim sizlere Stephen King'in The Shining hı hı. romanında ve roman uyarlaması filmde kullanılan ünlü otelin merkezde olduğu ve o otelin içindeki karakterlerle ilgili bir dizi olacak bu. Yani kaptılar otele başka bir şey bulamıyorlar mı? Kasıl, kaç oldu? Kasıl Rock ekibini. Sen Doktor Uyku'yu beğenmediğin için Beğenmedim, böyle diyorsun. Evet, beğenen çok var. 3. <laughs> İsimsiz Justice League Dark projesi DC Comics'in Justice League Dark evreninde geçecek olan bir dizi olacakmış. Detaylar belli değil. Dark her zaman iyidir. Karanlıkta tarafta izliyorsun. Always. Alrighty. <laughs> Başrolünde Mehmet Kurtuluş'un yer aldığı bilim kurgu gerilim türündeki bilim kurgu deyince şöyle bir duruyoruz da e, tam da bilim kurgu değil galiba biraz böyle değişik bir konusu olacak. Into the Night isimli bir dizi var. Dizi e, Fransız dizisi bildiğim kadarıyla ve Mehmet Kurtuluş muazzam bir iyi bir oyuncu. oyuncu. Evet, muazzam değilse bile iyi bir oyuncu. İyi bir oyuncu. E, Hakan Muhafız'da falan görmüştük. Evet. Pek çok yabancı yapımda oynuyor zaten. Evet. 1 Mayıs'ta Netflix Türkiye kataloğuna giriyor o dizide. Böyle hızlı hızlı söyledim haberler bitti. Siz e, Netflix'te özel şey yapmıyorsunuz galiba? Program, video? Hmm yapmıyoruz. Evet. Hmm, her ay yapabilirsiniz halbuki. Yani Yapalım mı çok? Çok evet. Yani. O ben zaman kendi, bize bizim, yakışmaz. Evet turumuz, kullarımız belli. Maaşlar belle. da yatmıyor yani. Netflix <laughs> Yani Netflix ile ilgili bizim bir sorunumuz yok. Yok tabii. Ee, kendileriyle iyi anlaşıyoruz ama böyle bir olayımız da yok yani. Netflix kataloğunun ama şunu söyleyebilirim hadi madem maaşlar yatmadı halde ben bir şey yapayım. Eee İ yani dün şöyle bir baktım epey bir kurz kategorileri baya Türkiye kataloğu toparlandı yani, ama bir iki aydır bunu yapıyor yani tabii. öncesinde öyle bir durum yoktu ben kendi ellerinde olduğunu durumun çok kendi kontrollerinde olduğunu düşünmüyorum çünkü Türkiye piyasasında bütün lisanlar çok darmadağınıktı anca toparlayabiliyorlar yani filmleri böyle dur bu film yok niye burada yok diyemiyorsun çünkü bir başkasında yayın hakkı bir televizyonda bir başka bir şeyde, başka bir platformda onun için. Ama şimdi o başka bir platformda olabilir ama o platformlar da esnek anlaşmalar yapıyor. İlla ki tamamen kapıyı kapatıp sadece ben yayınlayacağım demiyor olabilir. Onun illa ki bir bütçesi vardır, bir anlaşma koşulu vardır. İşte anlaşma o sağlanabilir. Koşulları. Netflix de buna yanaşmıyorsa ya da işte HBO Max gibi kanallar o zaman da... Zor yani çünkü Türkiye'de gerçekten yoğun ilgi var stream kanallarına. Genç nüfus çok fazla ve bütün teknoloji şirketleri için Türkiye bulunmaz bir test noktası. Burada çalışmalarınızın ilk örneklerini test edip bir şey arayıp yaramayacaklarını öğrenebilirsiniz. İlk geliştirmeleri burada deneyip yine başarılı olup olmayacağını öğrenebilirsiniz. O açıdan Netflix bu fırsatı kaçırma. Ben sana baskı uygulamaya çalışıyorum şu anda. Ee, o anlaşma koşullarının ben tarihle ilgili olduğunu yani şu tarihe kadar bu platformda yayınlanabilir o tarihten sonra düşüp isteyen lisansı satın alabilir noktasında Netflix'in o içeriklere atladığını düşünüyorum. Tam Benim tersi de, bu, senin fikrin de, bu tabii ki. Yani. Tam tersi de geçerli. Netflix'teki bazı içeriklerde başka hiçbir yerde yok yani. Doğru. Ama Netflix'te şunu da kabul edelim ki bazı çöp içeriklerde var yani. Lef. Yani niye buna para verip böyle bir Proje niye yatırım yaptı acaba dediğim birçok şey görüyorum böyle. Ben de algoritması ilgili bir şey söyleyeceğim herkes o efsane algoritma beni çok iyi tanıyor bana önerdiği diziler ve filmler çok iyi diyor yani ben ona katılmıyorum ben artık yani e, o algoritmayı o hale getirecek ne yapmış olabilirim bilmiyorum ama tamamen benimle alakasız içerikler öneriyor ben de şu eksiği aslında söylemek istiyorum Netflix'e. Asla görmek istemediğim içerikler var. Yani bana göstermesin o içerikleri, önermesin de istiyorum. Belki hani ileride böyle bir geliştirme yaparlarsa beni de kullanıcı olarak daha iyi tanıma olanakları olabilir. Çünkü bu haliyle beni tanımadığı ortaya çıkıyor. Demek ki ben de hani genel izleyici Kıvamında bir izleyici değilim. Görmek istemediğim diziler var. Netflix bir döneme kadar o işi çok iyi yapıyordu. Sonra o algoritma değişti. Yıldızlamadan işte şeye geçti. Evet. Rating'den başka bir sisteme geçince Hı -hı. E, o tam karşılığını bulamıyor. Eskiden daha iyi öneriyordu. Bu recommendation engine denilen mesele Hı -hı. E, öneri motoru yani. Bir yazılımsal bir şey tabii. kullanıcıyı tanıyorum. Daha önce izlediklerini tabii. bildiğim için Öneriyorum Aslında diyor ama öyle bir, olmuyor. Netflix işte. hala dünyanın en iyilerinden biri ama dünyada bu işi en iyi yapan iki kurum var. Bir Spotify diğeri de Amazon. Evet. Ya müzikte ne kadar az dinliyorum bu ara. Spotify ile evet. hiç ilgimi. Sizin alışkanlıklarınız ne? Ofiste daha çok dinliyorum ya. Evet. Hiç açmadım bu karantina hmm. sürecinde. Ben seni onları. yormuyorum o yüzden olabilir mi yani? Olabilir. Hiç sesimi çıkarmıyor. Ya şöyle bir şey var çalışma ile ilgili. <laughs> Daha kolay odaklanabiliyorum sanırım. Ofiste daha fazla gürültü ve insan olduğu için izole olmak evet, için abi. kulaklıkları yani, takıp tabii. müzik dinliyorum. Burada Funda ablanız radyo spor dinliyor. Evet çok. <laughs> Barış seviyorum. Ertül ve arkadaşlarını ben de bayılarak dinliyorum tabii. Valla seviyorum yani salamayın arkadaşlar. Şarkı ya yani müzik dinlemeyi çalışırken sevmiyorum ama insanlar konuşsun istiyorum çünkü... Benim eksiğim, e e e ihtiyacım da insanla ortamda çok çalışmamak. Dışarıda hep ona imkan buluyorum ama şu süreçte 1,5-2 aydır hep evdeyim. E tek muhatabım da Hasan abiniz. Biraz değişik sesler, fikirler, duyma ihtiyaç duyuyorum ve radyom hep açık. Benim de işime geliyor. Peki, o zaman toparlayalım mı? Toparlayalım. Ben bir şey söylemek istiyorum ama. Buyur, buyur. Hasan abiniz ne tür videolar çeksin şu an? Vakit var. Eğer beklentiniz varsa, talebiniz of. varsa yazın da yorum olarak abiniz çeksin. Ben içerik sağlarım Şimdi kendisine. Şimdi neler gelecek biliyorsun? Dart beyinler, onsun e yazsınlar. E, merak ediyorlardı ne var bunda. <laughs> Yok benim de aklımda var. Şimdi dart ol videosu da tabii o tip hayat hikayeleri videosu Star Wars'la ilgili ilgi görüyor. Hı -hı. Ee, ama onları da hazırlamak yani proje gibi hazırlamak gerekiyor, zor oluyor. Bir vakit alıyor. hani Çekimim, her şey. Mamu da hep birlikte. E, o nedenle o tip şeylere ben de ağırlık vermek istiyorum. Ama işte fırsat buldukça. Diyelim. Peki. Ben e, YouTube kanalıma üye olan, üye değil abone olan ve videolarımı izleyen arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Desteğiniz benim için çok değerli. Sağ olun, var olun. Evet, Funda ablanızın kanalına da abone olmayı unutmayın diyelim. Ve toparlayalım. Ee, bu haftalık pazar sohbetinden bu kadar. Yine güzel sayıda bir haberimiz vardı bu hafta. hani e, O açıdan zengin oldu biraz. Artık darısı haftaya diyoruz. Hepiniz kendinize çok dikkat edin. Bugünlerde artık e, önerilerimizi biliyorsunuz. Hijyen ve Dikkat edin kendinize e, maske. ruh sağlığınıza da. Aynen. E, Hani bir de sizi düşünmeyelim. Lütfen kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın. Sağlıklı Bizden kalın. bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta yine bir aksilik olmazsa pazar sohbetinde birlikteyiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.